Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ee, bu videoyu çekmemdeki ve YouTube'a girmemdeki en büyük amacım yeni anne oldum. Ee, hamilelik sürecinde ve öncesinde çok fazla YouTube'dan ve Instagram'dan araştırma yaptım. Çoğu şeyi, aradığım şeyi bulamadım işin aslı. Ve belki benim gibi yeni anne olanlara ve hamilelik sürecini yeni yaşayacak olanlara yardımcı olabilirim diye düşündüm. O nedenle bu YouTube'a girmeye karar verdim. Hamilelik süreci, bebek bakımı, hamilelikte neler gerekiyor ya da bebek bakarken nelere ihtiyacım oldu, hastane çantama neler koydum ya da hastanede nelere ihtiyacım oldu, benim ne eksikliklerim vardı. Hepsini yavaş yavaş size anlatmak istiyorum. Normalde ben bankada çalışıyorum, bir devlet bankasında. Hep hayalimde YouTube videoları çekmek vardı ya da Instagram'da bir şeyler yapabilmek, insanlara yardımcı olabilmek için. Ama hiçbir zaman fırsatım olmadı bunları yapmaya. Şu an dedim hazır evdeyim, hem bebeğimle ilgileniyorum hem de boş zamanım oluyor. Onlar da size yardımcı olabilecek bir şeyler yapayım istedim. Umarım siz de beğenirsiniz. Annelik çok kutsal bir şey gerçekten. Ee, onu yaşadıktan sonra anlıyorsunuz. Bebek bakımı gerçekten zor. Ve e, bu süreçte ben de arkadaşlarımdan, YouTube'dan, Instagram'dan çok yardım aldım. Ama dediğim gibi çok fazla da eksiklik olduğunu gördüm. İki defa hamilelik süreci yaşadım. Birinde kimyasal gebelik yaşadım. Çok da e, ne olduğunu bilmiyordum. Çok fazla araştırmam oldu ama net hani hiçbir bilgi bulamadım. Instagram'da olsun, işte internette olsun, YouTube'da olsun. Bunlarla ilgili de bilgi vermek istiyorum. Belki benim gibi yaşayıp hayal kırıklığına uğrayıp işte sonrasında hamile olmaktan ya da anne olmaktan korkanlarınız vardır. Siz de bunları yaşamayın istiyorum. O nedenle size yardımcı olmak için de birazcık bu videoları çekmek istiyorum. Bebeğimle ilgili kullandığım ürünleri size anlatmak istiyorum. E, nelerden çok memnun kaldım, nelere gerçekten gerek yok. İşte sadece alınması gerektiği söylendiği için alınan ürünler var mesela. Onlar neler? E, bunların hepsini anlatmak istiyorum size. Bazı şeyleri kullanmayın den denilip ama aslında çok ihtiyaç olduğunu öğrendiğim ürünlerim var. E, bunlardan bahsetmek istiyorum. Kısaca annelik, hamilelik, bayan olarak ihtiyaçlarımız, bazı durumlarda ilişkiler, hepsinden konuşmak istiyorum. O nedenle ben de artık YouTube'dayım. Umarım siz de beni takip edersiniz ve çektiğim videolarımı beğenirsiniz. Şimdiden teşekkür ederim.